İlişkinin gerçek olmadığını düşünüyorduk. Hatta inattandır diyorduk.
Ta ki Halil İbrahim'le Esma'yı basana kadar.
Halil İbrahim'in bizi getirdiği durum bu. Bana olan öfkesi yüzünden gidip Esma'yı ayar. Nerede görmüş, nasıl görmüş? Didem'in lafına kim inanır?
Esma ile Halil İbrahim'i
Öpüşürken görmüş, şimdi ben ne diyeyim?
Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölüm analizimizde karşınızdayız. Hudutsuz Sevda dizisini sevenler, videomuzu beğenerek desteklerini göstersin. Çarpışma sembolü. Halil İbrahim ve Esma'nın öpüşme sahnesi, izleyicileri ters köşe yapacak. Ancak bu sahne kimseyi kızdırmak için değil, evliliklerinin sahte olduğunu gizlemek için gerçekleşecek. Öte yandan, Halil İbrahim, bu öpüşmenin nedenini hem Zeynep'e hem de Fikret'e açıklamakta zorlanacak. Kaan'ı korumak isteyenler, olayları farklı yönlere çekmeye devam ederken, Cengiz ve Kaan da durmayacak ve olaylar kontrolden çıkacak. Öte yandan, Didem için yolun sonu göründü. Bebek kaybı yaşayan Didem, diziye dramatik bir şekilde veda edecek. Analizimizin sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğeni bırakmayı ve kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Film çekim tahtası ateş.